Merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlerle birlikte PUBG oynuyoruz. PUBG inşallah ölmeyiz. Birinci oluruz, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Çok konuşmayacağım. Konuşacağım işte. Sizin bir tık yaptım. Kardeşimle konuşacağım ama sonra konuşursunuz. Az şoförüsü geliyordur. Of, pompalıya bak. Vuramıyor ki ya.
<laughs>
Adamı vurdum. Ay, adam buz diyarı var. Bak.
Ay bu tip ne oğlum, bot gibi ama.
<coughs>
Basaman o nasıl bir isim ya?
Batman, Batman. Arkadaşlar küfür yok kesinlikle. Küfür etmiyoruz.
Sukula Pochinki yanıyor, dikkat. Pochinki atlıyoruz.
Evet arkadaşlar. Pochinki atlayacağız. Evet, Kerem'i takip ediyorum. Ölecek miyiz sence?
Ya, bilmiyorum ki.
Ölürsen de bayılırsan da ölürsen ben seni çarpısına çağıracağım. Niye? Çıkma bak ne olur.
Hayır bak. Çark kulesi yok bunda.
Aa, yeni kaldırdılar mı?
Hı hı. Bu klasik.
Aa. Klasik oynuyoruz. Rütbeli değil mi bu? Hı. Öyle.
As olmaya çalışıyoruz arkadaşlar.
As olmaya çalışıyoruz. Ben Fatih'im. Şaka şaka arkadaşlar. Elmas'ın. O günler eskiden kaldı. Eskiden Fatih'tim.
Üstümüze bakın.
Ya keşke atlamasaydık. Kerem aynı ev mi aynı mı dinlemeyeceğim. Direkt yanına geleceğim. Ölmeyelim.
Bak ben şu evdeyim. Soldaki var ya.
Tamam ben de sağa geçeyim. Bak ölürsen bak dip dibe oynayacağız, tamam mı? Tek evlerimiz farklı. Avuk aldım. Öldün mü, bir şeyin var mı?
Sakin ol, bir tane adam öldürecektim de kaçtı ya.
Arkadaşlar ses kısık oynuyorum. Neden derseniz çünkü size çok ses geliyor. Ölme sakın. Sakın ölme. Ay, HS sesini duydum. Çok güzel vurdun ha. Arkadaşlar böyle açmam gerekecek. Sesim geliyor mu? Geliyordur. Arkandayım, sana bir şey yapanı öldürürüm.
Uzi'yle oynayacağım, böyle olmaz ya.
Ben AKM alacağım. Canın azalacak, canın azalacak, geldim.
Lan adam.
Oy.
Lan niye benim kilimi çaldın?
Ölürsün diye düşündüm. Şunu alayım mı ne olur ya. Ay.
Önündeki benim ha.
Tamam al sen olsun. Ben de kalanını alırım. Aldın mı?
Bekle, almadım.
Oy 100 eksikmiş. Ah be. Keşke öndekini alsaydım. Kafama.
Dur. AK istiyorsan al.
Daha yeni bıraktım. Kaskım yok. Kaskımı geri ver. Sen o videoyu biliyor musun?
Bilmez miyim? Nerede adamlar?
Dünyada acaba M4 yok ya. AVM mermisi. Lan ölüyorum oğlum, canım çok azalıyor. Ölme, tek isteğim o. Aldın. Onun notunu.
Sen evin içindeki lootla, ben diğer...
Oy çok iyi, yanlış yapmışsın.
Niye?
3x çanta. Senin var değil mi? Kar 98. Ya almaz mıyım?
Arkadaşlar sizce güzel oynuyor muyum?
Ya oynuyor oynuyor.
Bir takım bitti şu ana kadar.
Arkadaşlar Barışçı mı Sasuke mi yorumlara yazın. Bence Sasuke. 3x'im var mı benim?
Al, iki tane 3x var burada. Evet arkadaşlar.
Onu ben alayım ya.
Pochinki'yi temizledim.
Evet ben de.
7 kill oynuyorum şu anlık. Bir tane daha var da oynamayacağım bu sefer. 53 param var.
Benim de 22 var. Şunu at, şunu at. Şunu at, şunu at.
Hançer atmasana.
Niye? Mo.
Kalsan hançer.
Tamam aldım. Lan yatma yere. Arkadaşlar iki parmak oynuyorum. Bot demeyin.
Ben 4 parmak oynuyorum.
Aynen. Ben şaka arkadaşlar, ben de dört parmak oynayabiliyorum da yani oynayamıyorum.
Şaka şaka arkadaşlar.
Şaka şaka arkadaşlar, zor ya. Emek var yapıyor adamlar.
Gel. 22 liraya ne alabiliyoruz? Don alabiliyoruz.
Don değil şort alıyoruz.
Aa!
Ha ha ha.
Aklım büyük bu.
Poyraz bak hangi silah aldım.
M3 ben de alabiliyorum ki.
Hayır oğlum. DSR aldım.
Aga be alamam, alamamışım.
DSR'yi aldım oğlum.
DSR ne oğlum? Ha. Ben bir tane Bounty. Şu 100 mermi bırak ya. Kar 98 oynuyoruz. Gel Toros var şurada, Toros. Tofaş Tofaş. Gel gel. Ya ayak sesi var. Ya botlarla bizim işimiz yok. Botlar izlesin öğrensin abiniz nasıl oynanmış. Oğlum bot musun ya? Arkadaşlar böyle botlara inanmayın. Adam değil. Bunlara biz tavuk diyoruz. Tavuk.
Ya bir M4 iyi giderdi ya.
Vereyim mi? Karşında DSR.
Yürü git lan.
<laughs> 40.
Parayı almışım. Hı. Git bak marketten.
Biliyorum biliyorum.
Bak bir.
Ben biliyorum, gördüm de. Ah Toros'u al Toros. Gel sukulu.
Allah'tan param var. Bekle M4 alacağım.
Kaç param var? Benim de 16 varmış.
Benim 15.
Şu sesi sıfırlayayım. Gel.
Bir dakika arkadaşlar.
Bak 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 şimdi arkaya bak arabanın. Arabanın egzozuna bir bakar mısın?
Görüyorum, haydi sür.
Ateş at diyoruz, ateş. Nereye gidelim?
Bir sukula kapatalım ya.
Sukul. Dur sukul. Tamam sukula gidelim. Motor varmış lan. Küçücük.
Onunla giden <laughs> motora mı bineceğiz Allah'ını?
Çok güzel sürüyorum arkadaşlar. Drift atalım.
Hızlı sür.
Turboya basacağım oğlum. Ben miyim araba?
Ya.
Sen sür sen.
İn.
Tamam yer değiştirdim ben.
Sal şimdi bu matematiği bitsin gitsin ya.
Aç şunu. Evet arkadaşlar. Şu anda Sukula kafa attık.
Evet arkadaşlar, nasıl okulda ölünür onu izleyin. Ay öldürülür. Ya up Batman. Bak bombalayacağım ben seni. Onu ben gömeceğim. Ay 8x artı M24. M24 benimdir.
Oy.
M24'ü aldım. Pardon arkadaşlar, boğazıma bir şey kaçtı. Ya aldım.
Aldım M24'ü. 8x.
Var. 6x atayım mı sana?
Ver.
Neden meraklı? Gel. <laughs> Adamın şeyini tuzladım. <laughs> M24 tam oluyordu. Ben aldım. Gel bir gidelim ya.
Nereye sıkıyor? Yerde 3x var.
Ben attım, alacak mı? Tamam o zaman. 3 numara gibi.
Dur dur.
Sen binme, seni istemiyoruz. Nereye gidelim?
Ya sen niye durdun ya?
Nereye kafa atalım? Bu haritaya bakıyorum, ona göre işaretleyeceğim.
Rozhok.
Rozo bir gidelim ya. Harbi Rozo bir gidelim. Bizi durdurabilene helal olsun arkadaşlar. Kesinlikle öbür maçlar falan ölmedik biz. Biz ölümsüzüz. 10 canımız var.
Dur dur burada dur.
Durdum. Hala sıkıyor ya bu. Of, 8x artı M24 buldum mük.
Gördüm.
Nerede? İşaretlesene. Evin içinde mi? Evin içinde mi?
Evet.
Biraz sesini açmam gerekiyor arkadaşlar. Ya şuna bir şey söyle ya. 3 numara. Al bana söyle.
Ya bırak şunu gidelim ya gel.
Tamam. Ben sen mi söyleyeceğim? Ya alma alma. Gitsin ya, durup dururken sıkıyor. Bize sıkıyor.
Ya sıksın.
Kem çok yönlü şey vardı yani böyle o kaldırıldı değil mi?
Ne?
Ha, benzin mi bitti? Gel motora binelim. Çok yönlü şey vardı ya hani. Böyle bir şey atıyordun, uçuyordun.
Kanca klasikte oynuyoruz ya.
Ha, unuttum ya. Tabii tabii. Arkadaşlar dört parmak oynayan varsa söylesin. Bunu da herhalde benzin bitmiş. Yok, varmış. Nereye gideceğiz?
Drop'a.
Drop.
P90 veya AMR ile AVM çıkarsa benim.
AVM ya, tamam.
Sana silah vereceğim, silah vereceğim.
B24 ne? Yok ama DSL ne yapayım ben demiyorum. Aa!
DSL çok iyi body atıyor.
Ne bir şey olmaz ya, ben şey istiyorum M24.
Ön kaldırayım arkadaşlar sizin için.
Arkadaşlar bizim için öldük. Kardeşimle konuşsun. Konuş bir şeyler de.
Evet arkadaşlar, ben Kerem. Hemen bin gidelim.
Allah Allah. Kerem arkadaşlar bu. YouTube hesabının adını değiştireceğim.
Ne ki? Şaka şaka.
Ya Poyraz baba.
Kesin ya Groza ya da şey çıkacak. MG. MG çıkarsa ne iyi olur he.
Kim adam koşmuşsa benim, ben önceden dedim. Tüm gitti.
O P90 sal.
Tamam ben de şey aldım.
Tamam bu oyun bitti bitti.
Bitti abi, bitti ya. Bakalım kaç saniye ayakta dururuz. 1, 2, 3, 4, 5. Düşüyor lan normal motor. Hayır hayır hadi bin gidelim pusalım.
Abi niye pusalım oğlum, biz bot muyuz?
Pusmayalım mı?
Ben pusmam mı? DPSR
DSL.
P90 var.
Ha.
Full rush.
Full rush atacağız. Ön kaldırım takipçilerimiz için. O da annemizin telefonu.
Tamam.
Şaka. Takipçilerimizin için ön kaldıracağız arkadaşlar. Tabi tepe lazım oradan. Düğmeye basacağız. Yukarı ama aşağı değil. Hop! Takipçilerimize gelsin. Aa! Ay! Ama fırladık ya, bu kötü oldu. Arkadaşlar sizin için bakın adam ne yaptı. Adam taklattı sonra durdu. Araba sesi. Oğlum ne oluyor? <laughs> Araba.
<laughs> Ben iki kişi karbon attım he. Bunu sal bana bari ya.
Ama da.
Tam bu benim.
Ya gitti en güzeline.
Ben iki tane body mi attım?
Ha araba kafamı çarptı. Bir tane daha araba sesi. Ha gelmişler lan.
Dur sakin ol, sakin bak sakin. Biri gitti, biri gitti, biri gitti, sakin.
Ya aldı lan, kilimi çaldı. <laughs> Adam nerede? Uy gerçekmiş.
Ben her şeyi direkt alma, bekle.
Arkadaşlar biz ne dedik? Bizi durdurabilen helal olsun demedik mi? Bizi durdurdular mı?
Beni durdurabilene. Bak şunu alma git.
Beni de.
Şaka şaka. Evet arkadaşlar, ikimiz de eşit oynuyoruz ya. Şimdi öyle ayrımcılık olmasın. Haydi. Rush. Getir buggy bana, buggy buggy.
Tamam buggy.
Sür, ben alırım P90. Adamlar sür.
Tut tut tut.
Eve eve.
Şunların yanına gidelim ya.
Arabaya rush at. Eve gir, eve gir, eve gir.
Girdim. Ayak sesi geliyor.
Üste birisi, birisi üstte, eve çık, eve çık, evde.
Aa, canımı götürdü. Şimdi arkadaşlar rezil olmak gibi ama rezil olmayalım. Şunu alayım da arkadaş kurtarmasın. Nerede? İşaret etsene. Evin içinde mi? Aa! Canıma bak. <coughs>
Aa, body'ye de ölmedi.
Oğlum bu nasıl böyle vurdu? Çok güzel oynuyor.
Ya güzel vurmaktan değil de. Çıkart kafanı.
Aldım.
Helal. Dur polis, eğil, eğil kafanı, eğil kafanı eğil.
Eğdim eğdim. Oğlum oy body sesini duydum. Gel lootlarına gömelim. Diyeceğim de oğlum o kim?
Nereden sıkıyor?
Benim yukarı çıkmam lazım. Ben en üste çıktım. Aşağı mı indin? Aa, drop atılmış. Drop'un orada. Aha. Adamsın. Gel buddy. Rush rush ne buddy?
Adamı git alalım onu. Drop'a gideceğiz şimdi.
Tamam. Ayak sesleri.
Sakin. Benim öldürdüğüm adam.
Hı.
Drop'a git, drop'a git, drop'a git.
Ölmeyiz değil mi?
Yok. Bak sakin oyna. Ne var?
Ya çok kötü şeyler var ya. Bir tane
Ben bir tane şurada adam bayılttım. O nerede?
Ah, kendisini kaldırmış o. Abi ne M24 ya. Ya ay ay yazık yazık yazık, arkadaşını kurtarıyor. Bam!
Ya oğlum.
Bıçakladım.
P90 mermisi bitti.
Aa bakayım.
Ne oynayabilirim? Avuk.
Oh, çok iyi oyun. Sen çok iyi oynuyor mu?
Getir arabayı. Nereden kim sıktı?
Gel ya şu kamyona binelim. Daha iyi. Lan. Oğlum ben sıkıyorum. Lan. Oğlum nereden sıkıyorsunuz? Ha şurada bir tane keltoş gördüm. Niye kilimi çalıyorsun? Asist 8'im var.
MG sal, MG'yi sal. Ay bitti bu oğlum bu maç. Bu maç bitti.
Bu maç bitti.
Bak P90'da gördünüz.
Ama aynısı çıktı. Bunda da 6x var. Ben 6x ne yapayım?
Buggy geldi.
Nerede? Olmasın. Neyse. Kim sıkıyor öyle? Araba? Beni ezmesin ya. Motor geldi lan. Aga be.
Canım yok.
Onu aldım ben. Arkadaşlar geldiklerine pişman ettik onları.
Canıma baksana bir.
Ay ölmek üzereymişsin.
Drop'u nereye attı baksana be.
Oğlum nedir? Ha doğru da öldüreceğiz. M4 var alacak mı? Gaga. Aman gel. Küfür yok diyorum geldi ya. Gel Kerem bin şuna. Alan nereye?
Drop'u nereye attı? Drop'u
Kim sıkıyor? Ya üşüme özürlü müsün ya?
vur. Ya arkadaşlar kusura bakmayın ama bazen.
Çık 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 çık.
Gel şu Master'a binelim ya.
Ne master?
Gel.
Bin bin acil bin. Ne oğlum uçuyorum. <laughs> Artık küfür etmeye boş ver. Molotof atıyor kendisine. <coughs>
Drop'u nereye attılar?
Bilmiyorum ki. Kendisini bombalayacak bu gerizekalı. Özlerim arkadaşlar.
Gelin bir alana gidelim.
Gel tamam.
Kaç kilim var?
7. Senin?
23.
23 mü? Arkadaşlar 30 varmış. Şaka şaka 23. Arkadaşlar asist 8'im var. Asistleri de eklersek kaç oluyor hesaplayın, yorumlara atacağım.
16.
16 değil lan.
Demir şerif.
Aha drop düştü. Drop drop drop.
Nerede?
Allahu Ekber. AMR çıkarsa salarım sana.
Tamam.
Ama AVM çıkarsa alırım.
Ya AVM sal bana. Lan o arabayı patlatacağız, öleceğiz ya.
Aha.
Adam var.
Araba patlamasın.
Patlatırlar, bilirler.
İn in hemen in, adam var.
Oy!
Drop'a doğru gitme, dur bakayım, sakinleş.
Sakin mi?
Burada adam var.
Ha, hançer niye aldı? Nerede?
Aldım ya bunu.
Orada beyazlı biri vardı ya, kaçmış. Oğlum ne yapıyorsun karakter?
Drop'a gideceğiz şimdi.
6x her yerde beni al diyor. Alacağım ben.
Al 3x'te koyuyor üstüne, o daha iyi.
Ben yanlışlıkla yaptım. Aa, kaçıyor.
Dur sakin sakin.
Bot durdu. Bot kaçtı mı? Bot burada. Aldım. Oha o he. Deseni sesiymiş. Sesi sesi sandım. Groza var, alacaksın mı?
Adam var.
Şu adam hiç umurumda değil. Çünkü can basmam gerekiyor.
Ya hiçbirinin canı yok ya.
Nerede?
Bana salsın bunun ikisini bir 2 vs 1 atayım.
Ya hadi ya, ben de oynayayım. Birisi senin, birisi benim. Neredeler ya? Almışsın ki.
Onlarda birisinde ya güzel bir silah var.
Bunda bir şey.
Drop'ta bak şunu sal, bunu bas bak sal.
Tamam.
Drop'tan Groza mı çıkmış yani?
Oha, 123 liram var. Bak.
Benim 61.
Bir şey alak mı?
Nereden alacağım? Market mi var? Lan Master'ı çıkar gidiyor oraya.
<coughs> Şu 3 numara biliyorsun. Gel Masters.
Bir dakika.
Kazandık lan. <laughs> Nara? Arkadaşlar yani bize helal olsun, yorumlara yazın.
Evet arkadaşlar 26 kill'i bitirdim.
Evet arkadaşlar, ben de 8 kilo. Ya iyi skor. Arkadaşlar ne olur beğenip abone olmayı unutmayın.
Menüye geldikten sonra kapatalım. Görüşürüz arkadaşlar.
Ay daha kapamayalım.
Kapama.
Arkadaşlar durduralım. Evet arkadaşlar, bugün bu kadarlık yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize dikkat edin ve bu videomuz uzun sürdü. Win aldık. Bizi kimse durduramaz. Durdurabilen yorumlara yallah. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Sizleri seviyoruz. Bay bay. Kerem konuş bir şeyde.
Görüşürüz arkadaşlar. Bu kadar.
Bay bay.